Bugün Sude'yi çıldırtacağım. Millet el ele yürüyor. Sen Burada enseme vurdu. Ne haber Sude? Horoz senden iyi cık.
Eve gidelim.
Niye? Hadi. Tempo. Koş koş koş. İyi spor yaptım, terledim.
Dedi tur nasıl unutur ya.
Yolun kenarına böyle bir şeyler eklemişler. Buralarda seralar var. İçinden bir şeyler yürütmemek için kendimi zor tutuyorum. Sude Hanım'ın zayıflaması için beni kullanıyor. Beni kurtarın. Arkadaşlar bugün Sude Hanım'la beraber spor yapıyoruz. Sude zayıflamak için beni de musallat etti kendine. 3,5 kilometre bir yol var. O yolu yürümeye çalışıyoruz. Baba hareketlere bak. Sude'yi sinirlendirdim, beni kovalamaya çalışıyor. Millet el ele yürüyor. Sen bizi döveceksin. Sude! İnek boku kokuyor.
Evet.
Köye geldik.
Teşekkürler.
Köy havası. Oh mis. Gelecek arkadan enseme vurdu. <laughs> Görüyorsun Paşaköy, Sefa Tepesi. Bir tane kadın az önce yanımdan geçti, kafası kadar sakız patlattı böyle. Bam güm etti. Ayıptır, saygısızlık yapmayalım arkadaşlar. Karşı taraf çok güzelmiş, karşı tarafa kaymamız lazım. Yani nasıl bir yere geldik? Köy gibi ya. İnek boku kokuyor. Tavuk, horoz sesi geliyor. Bugün Sude'yi çıldırtacağım. Spor yapıyorum ayağına. Sude'nin içinden geçeceğiz. Çaktırmayın. Ne haber Sude? Horoz senden iyi cık. <laughs> Tamam, bu sefer sana ciddi bir şey söyleyeceğim. Karşıya geçelim mi?
Hayır.
Karşı çok güzel.
Hayır. Neydi köprü var ya ileride, bir köprüden sonra eve gidelim.
Niye?
Ama yine gelelim ama bir şeyler de getirelim yemek.
Ha, bir de zayıflayacağım diyor.
Ma salata salata.
<laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar yolun yarısına geldik. Şöyle yolu göstereyim size. Yerin yarısına geldik. Çıktık yürüyüş yolundan. Şu yolun karşısından bir daha yürüyüş yoluna geçeceğiz. Geri dönüşte de şu yürüyüş yolundan ayrı gideceğiz. Hadi. Tempo. Koş koş koş. İyi spor yaptım, terledim. Aslında biraz koşmamız lazım. Koş koş. Koşacaksın.
Ben koşarak kilo veremezsin. Yürüyerek.
Kilo verirsin.
Yürüyerek verirsin.
Koşman lazım.
Koşmamam ben.
Ya yürüyerek daha çok yoruluyorsun. Acıktı. Aç karnına koşuyorum burada. Son biraz devam arkadaşlar. Çocuk böyle motor böyle sürüyor bak. Böyle motor mu sürüyor? Gözünü aç bir sağa sola bak. Oh şuraya bak lan, bizim yaylaya benziyor aynı. Bak şuraya. Çok iyi yürüyüş yaptık. Bir de bu yolu geri dönmesi var. Bakalım Demet'e kalın.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Aynı be bizde.
Dedi tur nasıl unutur ya.
Sonuna geldik Boklu Dere'ye. Burada da sevişiyorlar. Bunlar ne yapıyorlar ya? Heh. Arkadaşlar yolun kenarına böyle bir şeyler eklemişler. Buralarda sereler var. İçinden bir şeyler yürütmemek için kendimi zor tutuyorum. Gittik. Bir de geri dönüyoruz. Ben çok aşırı terledim. Sude Hanım'ın zayıflaması için beni kullanıyor. Beni kurtarın. Arkadaşlar o yürüyüş videosuna bitirdik o videoyu. Oradan acil bir işimiz çıktı, eve gittik. Ne yapıyoruz? Sude'yle bu sefer piknik yapıyoruz. 10 numara mekan. Bizim yaylanın paldır vurulmuş hali. Anca yiyor. Sonra Engin ben diyet yapacağım. Engin ben yürüyüş yapacağım. <laughs> Yalansa yalan deyin. Bir de bak bardağa bak. Kocam da kocam. Allah Allah. Döverken döv. Karı. Aşkım. İkinci aşkım.
Bu kokusu geldi.
Dere var ya. Tam boklu derenin yanında. Burada piknik yapıyoruz. Bundan daha lüks bir mekan mı var? Yine dövecek gibi bu beni ya. O yürüyüş videosunu da 2 gün önce çekmiştik. Sonra bir takım olaylar oldu. Videoyu durdurduk. Acil eve geçmemiz gerekti falan filandı. Bununla videonun devamını ekleyeceğim. Bir üzerimde halsizlik var. Nazar mı dedin? Ne oldu? Nazara mı geldin dersin? Göte mi gelmiş? Şunları ye de gidelim.
Diyetteyim yemem.
Karpuzun yarısını yedi, böreği bitirdi, böreği bitirdi. Ben diyetteyim, kilo vereceğim ben. Bak şuralar komple erik.
Yeter bak şurada da bir tane.
Geldik, bir saat oturduk, gidiyoruz. İki gün önce yürüyüş yaptık. Onu 2,5 dakika mı 3 dakika mı ne oldu? Zaten videonun başında izlemiştirsiniz. Sude'yle beraber bir böyle piknik tarzı bir şey yaptık. Karpuzu, çay mayı yaptık, geldik buraya. Bir saat 2 saat falan oturduk. Şimdi toparlanıp eve gidiyoruz. Araba oradan çıkar mı acaba ya? Sude.
Efendim.
Şunları al. Al şunları. Örtü arabada kalsın.
Ne kalsın?
Örtü, temiz örtü.
Tamam.